Ne geliyorlarsa yapma.
Allah razı olsun. Bir tanem.
Şimdi Elif Usta.
Efendim canım. Dur ben şu bayanınkini çıkartayım ablacığım.
Bir tane patates, bir tane de sade yağlı istiyorum sadece. İçinde hiçbir şey olmasın.
Ay şu hayranlarım yeter ya. Şunlara bak ne güzel çekiyorlar, gördün mü?
Ne çektim ya?
Abla kendisi dünden razı yani.
Ben her zaman için böyleyim.
Çok medyatik.
Estağfurullah kızlar. Şöyle peynir. Hadi gelin.
Gençlik Spor Müdürü.
Gültekin. Evet evet.
O da çok selam söyleyin. Deyin ki görüşüyor.
Evet.
Sonra geldi.
Bana bakma benim yani.
Hep geri gelecekler Allah'ın izniyle.
Ama o.
Kimler geldi kimler.
Bu çalsın, çalsın. Aleykümselam, hoş geldin. Çok içiyorlar, çok çok.
Yok. Sağlığa zararlıdır. Öyle diyorlar.
Aynen öyle diyorlar da lafı.
Ama herkes gidiyor oraya. İçen de gidiyor oraya. İçmeyen de gidiyor oraya.
Evet.
İçen önce gidiyor ama.
Hayır. Farklı.
Tabii burada. Ulan bir tarih oldu. Zaman geldi ya var ha. Vallahi aç sesi.
Son kararı.
Yok ben de yapamadım, saat 9.30'da eve vardım.
Bina 1903 yılında Hacı Muhtar Efendi tarafından yaptırılmış. Daha önce de yerinde bina varmış. Bu yapılan bu mekanda buradaki son bina. Nereden biliyoruz daha önce olduğunu? Aşağısında bir mahzen kuyumuz ve dışarıda bir sarnıç var. Bunlar bu kuyudan, binadan çok daha evvel yapılmış yapılar.
Gel kuş kuş. Şekersiz
Değil işte 1950 yılında şebeke suyu bağlanınca pencere bak, orası pencerenin pencereyi ocak yapmışlar. O şu anda kasa ve satış odası olacak. Müzik seti, radyo, FM'li o radyo, salon, salon radyo seti.
Evet, o radyoda bizde vardı, onu hatırlıyorum.
Yani o zamanın müzik seti ve FM bantlı yani.
Şey vardı, ritim bozukluğu. Hem beni alacak okuldan hem de hastane kontrolü.
Çekiyor şu an. Evet. Ha, poz verin, gülümseyin, hoplayın, zıplayın, atlayın.
Tamam.
Donduk donduk. Hello. Çok donduk.
Sağdan abi. İşte bir apartmanı soruyor, tamam mı? Abi ne?
Evet, çok güzel oldu. Bak al, yarısı senin, yarısı benim. Genelde
Bir kişilik. Gidiyormuşuz, gidiyormuşuz. Merhaba.
Geldik. Üç tane.
Üç tane bundan.
Evet.
Taş kadayıf ne kadar?
17.500 diyor da neyli?
İçinde ne var?
Birinde kaymak, birinde ceviz var. Yuvarlak olan kaymak.
Neyli koy, daha çok vermemişsiniz. Allah bir tane. Şimdi git arkadaş.
Rengarenk.
Böyle bak şey oluyor.
Rengarenk. Rengarenk.